Biz nereye gideceğiz bununla ya?
Ne bileyim.
Şey, neydi?
Çok büyük. Çöl büyük.
Şu
Çöl, çöl için çok büyük. Yani bir şeytan diyor çık git dağlara doğru.
artı var.
Şeyden sağdan.
Ben takip ederim, sıkıntı yok yani.
Gel ya. Sağdan gidelim, boşver. Dağ değil de şu yok kum tepesinin arkasından.
Bana kalsa şurada durabiliriz ya.
He?
Dediğim yerde de durabiliriz.
Nerede? Şu solda mı?
Evet, da, savunma gibi.
He, o da olur.
Birileri basacak yani.
Bir şekilde basacaklar evet. De benim benim dediğim tarafa da bayağı giden oldu.
Destek
Ee, S-Conqueror'lar, elli yedi Heavy'ler.
evi bana destek ver dedi ya.
Sen taşa destek veriyorsun abi.
Aynen, bir hallendim orada, bir şeyler oldu.
Olur öyle ya. Hava sıcak ya ondan.
A- arka diyordum, acaba kaç kişi gidiyor diye sayıyordum ama.
Hep ne, ne nemden abi, nemden. Lan S T R ben abi devrilecek. Bir de o devrildi mi düzelmiyor da.
Aa, düştü.
<laughs>
Allah'ım ya.
Aslında oyuna bir şey getirmeleri lazım. Onu ters çevrildiği zaman düzeltilmiyor ya.
Mesela bir kit koyacaksın, anladın mı?
Bu bu aynı şeyde var.
Öyle tanklar.
War Thunder'da var ya böyle şey kanca atıyorsun yandaki tanka. Geri geri çekiyorsun onu.
Süper.
Hmm. Ama tek tanka değil mesela. Onda kanca atıp köprüden kendini salabiliyorsun falan, bir değişik bir oyun. Adamlar e, böyle mesela kasırgalarda, hor- hortumlarda görüntü alabilmek için görüntü alab e, böyle yere kuni şekli. Yani huniyi düşün. Huni'nin tam tersi. <gasps>
Abi palette kalma nedir ya?
Taret, taretten sekti. Bak nereye nişan aldım, nereye vurdum ya.
Ne attım ya. Neyse öldü herhalde.
Böyle yere zemine koyuyorlar onu. Huni gibi böyle. Hani rüzgar böyle vurdukça ne derler? Aerodinamik mi derler? Ne derler? Onu böyle aşağı bastırsın da böyle hortum içine alıp yükselmesin diye kameraları.
O nasıl bir şeymiş ya?
Böyle bir aha ulan ben geldim, spotlandılar.
Dedim arada. Of çok iyi. Çok iyi. Artıdan yiyeceğiz büyük.
Hmm, E yüz attı.
Abi çok yavaş mermisi ya.
Kesinlikle. Adam arkada spo-, şey yatıyor biliyor musun? Yatıyor biliyor musun şey?
Ne var arkada?
E yüz var, E yüz var, E dört var. Foch var. Ve vuramıyorum ya.
Sonunda Apçı'da döndü vuramayınca. Artı atıyor sana ya.
Bana bütün server burada abi ya. Bir oyun dışındaki adamlar da bana atıyor. Abi beş, beş, beş bin altmış sektirme ya.
Yüz nereden çıktı?
Yeter ya. beş bin beş yüz ya. <laughs> E yüz buff alınca ne olur? Böyle oluyor işte. Bir tek F V vuruyor beni. O da pat hit atıyor.
Onlara iyi şey yaptırdın ha.
Abi altı bin sekiz yüz kırk.
Çok asist yaptın ya.
Hadi şu E yüzü spotlayın, çakayım şunu hadi. Spotlayın şunu. Lan hala spotlanmadı şerefsiz.
Topçu attı, topçu attı. Basıyorum abi.
Arkadaş be.
Motorum şey, sürücüm patlak.
Kaçırdım ya.
Ha gayret. Ha gayret. Ver coşkuyu. Geri çekildiler buradan. İnanabiliyor musun? S D B, S D B.
Hasardayım şu an.
E, ulan adam heat atıyor. Heat. Patlı. Gold atıyor.
Abi yeter. Al.
Aldın mı yar? Oo. dört bin sekiz yüz, beş bin altmış sekiz spot, yedi bin iki yüz sektirme, iki yüz hasar.
<laughs> Artıdan yemezsem, artıdan yemezsem sıkıntı yok.
<laughs>
sekiz bir. Hadi basın oğlum artık.
Kim geldi? Kim geldi? Ee, Çağdaş Ertan hoş geldin. Bas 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 bas.
Aha. Diğer E yüze bak balkonda ya.
O oradan atıyordu işte bana yani.
Hadi gel oğlum. Gel. Ah be. Biraz beklesene oğlum orada.
Kahpe Bizans. Anam E yüz kıçı. E yüz kıçı.
Görebiliyorsan ne mutlu.
Abi sekiz yüz vurdum. Bir şey olmaz herhalde ya.
Yok canım. E yüz kıçı. Aman Allah.
<laughs>
<laughs>
Baba bakıyor, bak bak balkonda ha, bakıyor abi.
Görüyorum onu arada bir ama şey yemiyor onda. Hadi oğlum bir daha. Çık. Çık oradan. Sark bir şeyler yap işte hadi. Twerk yap.
Ana sekti. Boşluk zırhına denk gel. Ne olur gitme. Aslanım benim be, E yüz lan bu. E yüz lan.
Ulan, var ya Arti'den korkuyorum yemin ediyorum. Başka korktuğum bir şey yok ha.
Abi bana var ya atılan apçırın haddi hesabı yok. Ya yazık günah bu adamlar bak bir ay çalışsın. Vallahi bak, limon satsın, metroda mendil satsın, bu, bunu karşılayamazlar yani. Çok büyük günah girdi. Topçu bana bir vurdu ki beş yüz otuz dört vurdu ya.
Onu bana vursaydı ölmüştüm yani. <laughs>
Ya Bengü'nün bir şarkısı vardı ya, soran sorana.
Soran sorana bak seni bana, Konuşmama hakkımı kullanıyorum.
Bende o versiyon vuran vuran oldu abi. Ah geber pislik seni. Ah. Ah.
Ne güzel vurdu lan öyle. Gelişine ayağına iyi oturdu herhalde.
Tabii tabii abi. Oh be ulan. Uf. Vay be. <laughs> beş bin yüz doksan yedi spot yaptım ağır tankla. <laughs>
Ben bir şey yapamadım ya.
Ee,
Attığım hep böyle şeye gitti yani. Havaya, dağlara, taşlara.
ya ben ilk başta çok Tonga'ya geldim. Çok ortada kaldım. İşte açı maçı derken bayağı sektirdim orada. Uf.